Merhaba arkadaşlar, Ülvi Oyunda kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Subway Surfers oynayacağız. Arkadaşlar, Venezya'dayız. Aslında bu videoda çekmiştim. Kaza sonucunda sildiğim için. Ee, şimdi arkadaşlar e, biz Veneziya şehrinde gidiyoruz ve Marco'nun maskar maskara arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber arkadaşlar, şimdi ben güzel olmuş arkadaşlar. Kaplan. Arkadaşlar size Venezya'nın özel adamını göstereceğim. Marco ve bu da ona benzeyen adamlar. Ve şimdi size e, Ornun'u göstereceğim. Bu da Venezya'nın kendine özel bir kaykayı. Bu da uçmak için bir drift. Orni'ye benziyor. Arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Subway Surf'ın on birinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.